Arkadaşlar merhaba, ben size dedim ya dün e, belki pasta filan çizerim. Arkadaşlar ben şimdi onu buldum. Sarkısız bir tane buldum. Aynısını, sarkısız, sarkı yok. Adam çiziyor, ben de aynısına bakarak çizmeye çalışacağım. Burada ben resim defterimi yapmıyorum maalesef. Bir başka bir deftere yapıyorum. Bir boş sayfa bulayım. Şu şekil. Buralar dolumuş la. Ben yanlış tarafa gidiyorum. Heh, ben hemen bulup geliyorum bu sayfa. Evet arkadaşlar buldum, geldim. Şu anlık boş sayfadayım. Ee, şimdi çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl çizecek. Boyamasını da yapacağım arkadaşlar. Tabii yaptığım sonra şey yapacağım. Hemen yapalım. Bakalım. Başlatalım. Sonra çizdiğim şeyin üstünden geçeceğim. Şöyle. Şöyle. Şöyle düz çizgi. Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor arkadaşlar. Burada bitiriyor. Şöyle şöyle dalga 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 yapıyor. Sonra göz yapıyor. Ben yuvarlak çizmeye çalışacağım. İki tarafa. Sonra şöyle şöyle. Şuradan da şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet tamam. Şimdi mumunu yapıyor. Şuradan tam ateşini yapıyor. Şöyle benzetemedim, neyse. Şimdi arkadaşlar kalp yapıyor. Şöyle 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 üç tane buraya, üç tane şuraya. Arkadaşlar ben boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra e, boyamayı bitirdim. Diyeceksiniz ki ne ara bitirdin boyamayı. Şimdi arkadaşlar şu tuşa basıyorum ve e, şeyi durduruyorum. Bir iki dakika, beş dakika falan uğraştım boyamasına. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Bakın arkadaşlar böyle oldu arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Ne yaptın?
Bence güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Pasta yaptım tabletten bak bakalım. Bence çok güzel olmuş değil mi? Neyse arkadaşlar videom böyle. Görüşürüz.